Selamlar. Bayağıdır market alışverişi gelmiyordu. Ben de dedim Ramazan başlamadan bir tık büyük alışveriş yapalım, işte konserveler falan. Raphi ile gittiğimiz için ağır şeyleri ona taşıttım. Şimdi 3 şişe süt, 2 tane avokado, 2 tane mısır konservesi, 1, 2, 3, 4 tane nohut konservesi. Ben normalde pek böyle elma püresi düşkünü değilim ama buralarda çok yiyorlar böyle tatlıların üzerine. Milföylü tatlıların yanında falan servis ediyorlar. Dedim belki hani böyle bir tatlı yapabilirim ben de milföylü. Yarım kilo domates, yeşil mercimek, havuç, tatlı hardal, böyle kahvaltılık küçük biberler. Raphi kendine 2 tane böyle baharat seçti. Aslında bizim Türkiye'den getirdiğimiz baharatlar var ama bir de böyle almak istedi. Karabiber, bir de böyle içinde renkli biberler de var. Bir de kırmızı acı biber. Granola. Sonra bunu hep görüyordum. Ne olduğuna dair gerçekten bir fikrim yok. Ama bu da böyle granola gibi yeniyor diye düşünüyorum. Bunu deneyeceğim, <laughs> merak ettim. Sonra Cuma Ramazan geliyor hurması. Annem sana hurma vereyim mi dedi. Sonra bir şeyler oldu, karıştı. Hurmasız geldim buraya. <laughs> Şöyle bir şey gördüm. Muhtemelen sevmeyeceğim. Brokolili hazır makarna şeysi. Acil durumlar için diye aldım. Karnabahar, yumurta, muz. Bunun da organiği çıkmış. Tabii ki de Raphi bunu görür görmez havada kaptı. Ketçap çok aramıyorum ben, mayonezciyim. Ama son zamanlarda işte daha doğrusu İstanbul'a gitmeden önce kiloma dikkat ediyordum ya, hani o yüzden yemeği bırakmıştım. İstanbul'da verdiğim o zavallı 2 kiloyu geri aldım. Muhtemelen 1 kilosu Ethem Efendi'de kahvaltı ederken oldu. <laughs> Şu kahvaltıcıda. Bilemiyorum. Bakalım Ramazan'da ne kadar oynama olacak tartıda. Böyle 2 tane fasulye, bu kırmızı fasulyelerden. Salatalık kaç tane? 5 tane mini ekmek almış Raphi kendine. Sanırım bu kadar. %15 indirimim vardı. Bir de şu stickerlar sayesinde 65 mi? Tam ne kadar tuttuysa ekrana yazarım. Öyle bir şey tuttu.
Şimdi <laughs> bir önceki çekimin üzerinden sanırım bir hafta geçti tam olarak. Ve ben ekstra hiçbir şey yapamadım. Normalde bugün de bir tık moralim düştüğü için çok saçma bir sebepten kitaplarla ilgili videomu çekemedim. Ama dedim en azından bu minik market alışverişini, işte ilk iftarı falan vesaire paylaşabilirim. Çok alakasız bir şekilde bir tarif çıktı karşıma. Böyle brokolili Asya mutfağımsı tarzı, işte içinde fıstık olacak falan bir tarif. Neden bugünü böyle Asya mutfağı yapma gereği duydum bilmiyorum. 2 tane brokoli aldım. Bir tane böyle dolmalık biberimsi biber. Muz, dediğim gibi yer fıstığı. 2 tane miniş ekmek. Tatlı konusunda da kararsız kaldığım için sonra kendime bir kıyak geçmek istedim. <laughs> Oruç kafası. Şöyle bu çikolatalı sufle. Böyle mikrodalgada ya da fırında yapabiliyorsunuz. Yarım dakika olmadan hazır mikrodalgada. Bu da çikolatalı muz, vejetaryen. Ama çok miniş ya. Bu marka zaten böyle havalı şeyler satan marka sanırım. Bu badem sütü bilmem ne falan. Bu kadar alışverişim. Tipim de çok uygun değil kameraya, böyle bugün hı gibiyim. Dedim ya böyle çok saçma bir sebepten birazcık moralim bozuldu. Birkaç şeyden aslında streslenmiştim. O da üzerine tuz biber oldu sanırım onun etkisi. Ama olsun. Hayat, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapıyorum? Pirinç ıslatacağım. Brokolileri az biraz haşlayacağım. Daha erken zaten. Bekleyeyim mi ya? Ya da hazır olsun, beklesin, ısıtayım mı? Neyse. <laughs> Bir brokolileri yıkamakla başlayalım. Annem yeni önlük dikmiş, onu verdi. Yesim geldi. Kapat, geri kapat.
Nişastayı suda açıyoruz. Yani nişastanın içerisine su ekliyoruz ve suyun kalmasını istemiyoruz. Karıştırıyoruz. Bu işlemi
Zwei Sachen gekauft. Zwei Süßigkeiten.
Wow, na zeig. Ich habe auch ein Rezept gefunden für osmanischen Pilav. Ja, können wir mal machen. Etli ve yani şeyler var, ceviz var, güzel yani.
Anladım. Ha, kesin kuru üzüm falan vardır.
Kuru üzüm var, evet. Ve baharat var.
Masayı birazcık ortaladık. Çok saçma oldu. Mutfak böyle aşırı büyük oldu, mutfak tarafı. Mutfağın yanı daha doğrusu. Benim saçım da burada. Ich bin ganz weiß.
Çünkü kamera böyle yapıyor.
Bir tane app buldum. Sürekli reklam çıkıyor. <laughs> İftarı kaçıracağım. İftar. <laughs> Çık şuradan Candy Crush. Hazır mıyız?
Bakalım, bakalım.
<laughs> Raphi vegan olduğu için güzel olmayacağını düşünüyor.
Bakarız. Belki güzel.
Bir yandan da bana Osmanlı pilavını göstermeye çalışıyor.
So today's dish, Acem Pilafi, actually translates to Persian rice, but it was one of the most popular dishes.
Hmm. <laughs>
Biraz üzücü bir muz. <laughs>
Evet. Biraz gariban.
Gariban. Kötü değil.
<laughs> Evet, kötü değil, evet.
<laughs>
Güzel de değil ama kötü değil. <laughs> Derin de biraz daha güçlü oluyor.
Altında, dibinde.
Altında, <laughs> evet, derin.
<laughs> Deniz değil ki bu canım.
In der Tiefe. <laughs>
<laughs> Altında böyle bir çikolata katmanı var.
Mhm.
Şurada. Bayağı yumuşak. Kaşıklar yıkanıyor.
O zaman.
<laughs> Bilseydim atmazdım. Bunu yiyeceğimizi gerçekten düşünmemiştim.
Benzemese de şehriye çorbası var. Dün böyle bir canım istemedi falan çorba. Sonra da vakit geçti. O yüzden yapmamıştım ama dedim bugün boğazımdan sıcak bir şey geçsin. Artık akıllandım, o yüzden Avusturya Cenaze Fonu sitesinde. <laughs> Ne garip bir site bu. Buradan bakıyorum iftar saatine, imsakeye. Çünkü dünkü app'teki yanlıştı. İnanılmaz. Çok hoş gözükmese de kendi yaptığım el emeği bir tatlı olacak bugün. Bugün Rafi yok. Muhteşem görünen tatlımı deneyemeyecek. Maalesef. <laughs> Hazır mıyız? Pişmiş mi diye şöyle bir baktım ama muzlu kek. Sanki muzlu bir şeyli diyecekmiş gibiydim ama diyemedim gibi. Muzlu kek. Kenarlar biraz az pişmiş gibi. Ama buna rağmen bence çok iyi. Çünkü 1 dakikada, tamam 1 dakikada pişiyor. Hazırlaması 3-5 dakika. Tek porsiyon, mis gibi kek. Sanırım bunu birazcık daha pişirebilirdim ama şu anki hali bana çok hoş geldi. Bir de yumurta yok içinde. O yüzden çok zararlı olacağını düşünmüyorum. <laughs> Aşırı pişmemiş olsa da. Dünkü marketten aldığım tatlılara taş çıkartır bence.
Voleybola da gitmemiş. Acaba dedim okuldan sonra antrenmana gitti, bana mı haber vermedi?
Üçüncü günün tatlısı. <laughs> Market tatlısı. <laughs> Puding aldım bugün. Raphi'nin hindili acem pilavı. Ta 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 ta. Kakule bulamamış diye üzülmüş. <laughs> Acem pilavı yapacağım diye tutturdu ve başardı. Evet. Dur ne diyecektim? Şimdi videoya Nesli ile kaldığımız yerden devam ediyorum. Bugün bir ne restoranı? Asya restoranında iftar yapacağız. Şu anda niye bilmiyorum, utandım, konuşamıyorum. Video çok kısa olmuştu, dedim bu kadar kısa olmaz. Birazcık uzatayım. O yüzden bugünü de dahil etmek istedim. Hava çok güzel, sadece bir tık rüzgarlı. Ağaçlar yeşillenmek üzere. Böyle tatlış tatlış çiçekler var. Saat 4'e geliyor. Burada böyle benim aşırı güzel <laughs> piknik örtümle oturduk, takılıyoruz. Saati dolduruyoruz, sohbet ediyoruz. Ondan sonra da restorana geçeceğiz. Böyle. Şimdi ne yiyeceğimizi kararlaştırmaya çalışıyoruz. Nesli birkaç kez gitmiş, bana daha önce yediklerini gösteriyor. Hatırlayamadım mı? <laughs>
Ya Allah Allah, ne yedim ki ben acaba? Aa,
İsmi de şurası, merak edenler için.
söylesene.
Tomo-chan. <laughs> Tomo-chan dedim.
Soğuk.
<laughs> Çok soğuk. Güneş gidiyor. Çok üşüdük. O yüzden koşturuyoruz zaten. Uber'e bineceğiz. Metroya. Ondan sonra yürüyeceğiz. Tam böyle 42-45 gibi orada oluyoruz. İftar öncesi. Güzel denk geldi. Konuşmaya dalsaydık <laughs> geç kalabilirdik.
Aynen.
Çok iyi.
<laughs> Eve şeye <laughs> kepçe.
Ben de bu Japonların çorbalarında minicik kaşık oluyor ya, onu çok seviyorum.
Ha.
Bugün günlerden pazar. <laughs> Değil mi? 17 Mart.
Hı hı.
9 geçe. Böyle havalı bir tabak yok yalnız. Oo, bu sıcacık bir şey.
Of of.
Ben ne söyledim ya? <laughs> O kadar büyük ki.
Evet.
Elimden. Birazcık gözlerimin altını falan böyle gizlemeye çalıştım ama ne kadar başarabildim bilmiyorum makyajla. Bir tık yorgun duruyorum, gözlerim böyle puf puf. Üstümü değiştirdim. İlkem'le iftara çıkmadan bu videonun sonunu artık tamamlayayım dedim. Çünkü şey gibi sanki böyle sonsuza kadar gidebilirmiş. Yani en azından Ramazan'ın sonuna kadar, <laughs> benim oruç tuttuğum zamana kadar böyle her günün böyle birkaç saniyesini çekecekmişim gibi. Ama öyle olsun istemiyorum. Amaç o değildi. Benim yine bugün canım neden gerçekten bilmiyorum. Yine Asya mutfağı canım istediği için ki normalde hiç ben hiç aramazdım yani, bana göre değildi bu sushiler, soya sosları vesaire. Bilmiyorum. Ama bugünkü restoranımızda anlaşıldığı üzere bir Asya restoranı. Yılbaşı yemeğinde oraya gitmiştik. Orada da böyle bir kızartılmış değişik bir sushimsi bir şey yemiştik. Hala tadı damağımda. O yüzden dedim ki oraya gidelim. Ama onu bu videoya saklayıp videoyu uzatmayacağım daha fazla çünkü sonsuzluğa uzanacak dediğim gibi. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Emoji de eğer varsa, vardı sanki, vardır. Sushi emojisini bulursanız yorum olarak atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.